Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir video çekiyoruz. Roblox'ta. Erdem arkadaşımla birlikte. Ee, şimdi giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyundayım şu an, girdim. Annemle birlikte Survivor oynayacağız. Ben maden yapacağım ya hatta. Annem hiç beklemeyeceğim. Burada maden yapacağım. Oh, burası maden değilmiş. Düşündüğüm gibi değilmiş. Ha, madenmiş. Tamam arkadaşlar, şimdi burada Survivor oynuyoruz. Da. Buraya atlarsam ölür müyüm? Ay! Ölmedim. Beyaz canım kaldı ve etraf çok karanlık. Bir saniye. Evet, tamam, parlaklık yüksekmiş. Bir şey gözükmüyor. Ben buraya niye gittim ki? Eh, tamam, şuradan biraz gözüküyor. Ya ne oldu Erdem? Erdem, ben Survival oynuyorum kendim. Video çekiyorum. Ben challenge yapmıyorum ve altın buldum. Evet arkadaşlar, Erdem şu an kendi videosunu da çekiyor. O challenge yapıyor. Çimene basmama challenge, taşa basmama challenge gibi şey. Ondan sonra buradan altınlarımızı kazalım. Altın bulduk. Tamam. Bu oyunda çok kolay elmas bulunuyor. Gördüğünüz gibi zaten bir tane elmas bulduğumu görebilirsiniz. Aa, bir tane daha altın. Ne şanslıyım be. Sanki birisi gelmiş de koymuş gibi gözüküyor ya, yemin ederim. Cup diye oturmuş. Yine altın bulursam yuh diyeceğim artık. Yok, bu sefer kömür buldum. Kömür de ay. Kömür neyse çok. Abi çok karanlık ya. Vallahi çok karanlık. Şu kömürleri alacağım. Meşale yapacağım. Ah. Kömür. Tabii siz şimdi bana kızıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Elmasım var da kömürüm yok. Salak diyorsunuzdur bana. Büyük ihtimalle şu an. Evet, biraz salağım, bunu bilin.
Arkadaşlar şey, ben şu an yüzümü göstermiyorum. Ee, gelecekte zamanlı yerde de yüzümü göstermeyeceğim. Bunu bilin. Ne kadar inat etseniz de göster göstermeyeceğim. Bu bir kesindir. Gerçekten bir kesin. Kesin üstüne kesin. Bir şeydir bu. Gerçekten bir kesin. Oh, buradan nasıl çıkacağım? Erdem'in yanına gideceğim. Challenge videosuna bakacağım Erdem. Challenge çektiğini biliyorum. Az önce onun videosundaydım ve challenge'ında ben de vardım. Şimdi buradan yukarıya çıkacağız da çıkabilirsek. Şöyle blokları koyalım. Lan üstüm. Kazmam da kırılacak bu arada. Kazmam gerçekten kırılmak üzere artık.
Dursana bir.
Ne oldu ya?
Ben bir madene düştüm. Ben şöyle bir madene düştüm ve üstte seni benzeyen bir şey gördüm. Şu üstte.
O benim. Burası benim girdiğim maden. Evet, ben buraya girdim.
Hmm.
Şurada üstte ben vardım. Oradan gittim, şimdi çıktım o madenden.
Güzel bir maden mi?
İlk, dört tane altın buldum.
Ben güzel maden diyorsun.
Evet, ben de tam seni alacaktım ve şu an kayıttayım ha. Seni arayacaktım.
Evet tamam.
Tam. Dur. Kıpırdama, o madene tekrar geliyorum.
Eşyaları paylaşalım mı?
Neden olmasın?
Ben eşya vereceğim, sen de bana.
Tamam. Ya uf. Neredesin ya?
Beş çamaşırımın Lan yere düştüm.
Allah'ım ya Rabbim. Nasıl sıkıştım? Sen hala mı challenge çekiyorsun?
Hayır, çalıştım olsun.
Challenge'ı bozdun mu?
Hı. Çok ben oyundan çıkıyorum.
Aferin. Oyundan mı çıkıyorsun?
Hı.
Hani bir tane karar verecektik de ondan çıkmayacaktık ya.
Arkadaşlar harbiden ya.
Aa, bir tane adam buldum. Arkadaş mı olsam acaba?
Sakın.
Evet arkadaşlar, böyle bir noob buldum. Arkadaş olayım mı olmayayım mı ya?
Arkadaşlar bu videoyu galiba yayınlamayacağım. Şimdi arkadaşlar
Şu adamı bir öldüreyim ya. Çok da çirkin. Deli bir şey ya.
şu oyunu yanlış yere düştüm.
Gereksiz. Çirkin.
O, aa, tamam, doğru doğru. Bu oyun biraz zor arkadaşlar.
Neye gidiyorsun sen?
No, oyunda noob olanlar yok başka.
Sen neye gidiyorsun?
Oyunda noob olanlar Biraz zor bir oyun, ondan noobların oynamasını istemem.
Neye girdin? Neye girdin ne?
He.
<laughs> Bu yattı. Oğlum o nooblar oyunu. Noob noob. Noob oyunu.
Yani çok mu kolay? Çok.
Evet, çok kolay.
O kadar da ev yapmak biraz zor ama.
Kolay.
Lan tren kafa.
Ev yapmak kolayın da kolaysının da kolayı.
Bazı insanlar yapamıyor ama.
Ne yapayım?
Siren kafa.
Ee,
Oyunda bu da küçük. Şansıma siren kafa geldi.
ben Backrooms videosu çekiyorum şu an.
O ne?
Backrooms Labyrinth.
Ben
Sınırsız bir labirent ve yaratıklar çıkıp seni öldürmeye çalışıyor.
silah var mı?
Var. Ama şansına geliyor. Obunga diye bir yaratık var. Obunga da var. Böyle bir sürü çeşit çeşit yaratıklar var. Ve sınırsız bir yer. Ve çok korkunç. Oyna. Bak böyle bir yer.
Bakayım.
Bak böyle sınırsız.
Ben de girebilir miyim?
Gir.
Zaten gireceğim. Çok beğendim. Sabit durabilir misin?
Tamam.
Dur videoyu kapatacağım ben.
Videoyu mu? Benim videoma mı geleceksin? Tamam gel.
Big Boy
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu video ya e, kaç like gelse doksan dokuz like gelir. Bence bizim hatırımıza.
arkadaşlar.
doksan dokuz like.
Yani video için böyle şeyler lazım bazen oluyor işte.
Hayır olmuyor Erdem. Sen like kazanmamız gerekiyor, tamam mı? Şaka yaptım. Video çekmek için yapıyoruz tabii ki bunları. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın.
Ya arkadaşlar ben nereye düştüm ya?
Play'i tıkla.
Ne play'i? Arkadaşlar ben yine bu videoyu yayınlamam ya da yayınlamam konusunda emin değilim.
Ne oldu?
Sinir krizi geçireceğim.
Ne oldu ya?
Nereden bileyim ben? Join. Join. Sabit sen öyle değil mi? Ben de oyuna giriyorum.
Kaybolma ihtimalimiz çok fazla.
Birbirlerimizi takip edersek ama daha az.
Daha fazla. Aa oyundasın.
Tamam, gidiyorsun. Evet arkadaşlar. Siz de Yunus Baba kan ya Erdem Baba kanalına da abone olmayı unutmayın. O da çok iyi, benimle videoları var.
O videoları yayınlayıp yayınlamama... Aa, hormon kıyafetleri giye... Giy...
Ya oyna.
Oyun. Oyunda hormon kıyafetleri giymek mecburi mi?
Hormon kıyafeti mi? Öyle bir şey yok ki. Dur bir saniye Erdem. Şu backrooms'un içine gel. Aa, buradasın. Arkandayım. Buradayım. Öndeyim tamam. Bak.
Hızlı nasıl koşuluyor? Aa, böyle.
Erdem kaybolma ihtimali çok fazla. Dur. Seni takip edeceğim. Beni takip et.
Tamam.
Nereye gideceğimizi inan ben de bilmiyorum. Gel.
Beni takip edecek ondan.
Sen de bileme, bilemezsin. Çünkü burası sınırsız yani. Kimin nereden çıkacağı hiç belli olmuyor. Lan bir şey çıktı.
Tamam.
Hormon kıyafetli bir adam.
Ben hormon kıyafet giymek bedava.
Allah.
Aa, karanlık bir yer var. Karanlık yere gidiyorum. Alarm var.
Hadi gel şuradaki karanlık yere gidelim.
Şu karanlık yere gidiyorum ben.
Gel. Beni takip et.
Ben karanlık yerin içine girdim bildiğin dümdüz.
Tamam.
Aa, işim bir sürü yalnız çok garip bir şeyler oluyor. Bak.
Neredesin?
Ben dümdüz karanlığa daldım.
Hangi tarafta? Şu... Aa, şuradasın. Erdem şu an ileriye gitmiyorsun bu arada.
Ne?
Or çünkü orada duvar var.
Hadi.
Allah, kaybettik. Seni kaybettim.
Ormanlı kıyafet kız çıktı.
Erdem sen neredesin?
Ya geriye git oradan.
Ya sen beni takip et. Bak şuradayım ben. Arkandayım. Şu gölgeli yer. Bak ismim gözüküyor şurada.
Geliyorum. Heh, zıplay. Aa, burada ışık var.
Ya Erdem bak buradayım.
Tamam. Ben şuradan.
Hadi gidelim şuradan.
Let's go.
İyiyim. Arkadaşlar. Erdem kaybetti büyük ihtimalle.
Bak.
Şu hormonlu kızın yanındayım.
Ben Yunus'u arıyorum koşa koşa. Ben canavarı arıyorum.
Ya canavar. Ne arıyorum?
He.
Can, lan canavar. Canavar buldum.
Ne?
Canavar sesi buldum. Aha bu.
Nerede?
Bu.
Hayır, nerede?
Öldüm. Adam öldürdü. Bu mu? <laughs> Bu ne? Ya bu ne ya? Nasıl oyun? Arkadaşlar kapatıyorum ben videoyu burada. Çok fazla uzun sürdü çünkü gerçekten. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.